Hepinize selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hepinize selam. Bugün takipçilerimizden gelen bu bir sürü hediyeleri açacağız. Bakalım bize neler göndermişler. Tabii inşallah bana da güzel şeyler göndermişsinizdir. Neyse, kameramızı şuraya koyalım. Evet, açmaya başlayalım. Şimdi bu kadar hediyeyi biz nasıl açacağız teker teker? Neredeyse yirmi dört saat boyunca herhalde hediye açacağız. <gasps> Kızım, kar küresi. Anne bunu da ben açayım. Oh, anne, iki tane kar küresi var. Evet kızım, bunları buraya koyalım. Burada o kadar çok hediye göndermişler ki arkadaşlar. Evet, bu arada bir sürü hediye göndermişler. Kızım bak, kardan adam. Çok güzel, bununla biz evcilik oynarız. Kalsın. Burada. Hepsini buraya koydum anneciğim. Oh! Altında bir mektup yazıyor. Kızım sen okumayı bilmiyorsun daha. Ver ben okuyayım. Sevgili King ailesi, sizi çok ama çok seviyoruz yani. Biz de sizi çok seviyoruz. Bakayım bunu da açayım. Kurabiye! Çok tatlı. Bunu hemen buraya koydum. Hadi bakalım. Oo, bu lamba da güzelmiş. Lambayı da oraya koyayım. Kızım bütün şeyleri oraya koydum. Al şu kardan adamla onu da şuraya koyamıyor muyuz? Koyamıyormuşsun sen. Ben küçük ya, neyse. Kızım bunu... Oo! Bu ne be? İstemiyorum bunu, çöpe at gel. Hayır kızım, onun sakın poposuna dokunma. Ne? Drrr. Ne? Puh. Tükürdüm ona. Ay kızım ne oldu? Kızım ne oldu? Çuf çuf, hadi kış kış yürü git. Pardon ama bunu atmak zorundaydım. Özür dilerim. Aa, bu arada arkadaşlar herkes sevgililer günü kutlasın. Evet yani. King bana kutladı mesela. Bana baş tacı aldı. Bundan daha çok hediyeler aldı. Evet, ben şu gülü buraya koyayım geri. Şöyle.
Aa, kızım herhalde video çekiyorum diye ve sen de video çekiyoruz diye onu oraya koydum. Bunu ver. Kızım. Oh, çaydanlık seti. Ama bunu en üste koyacağım. Şöyle koyuyorum. Açalım. <gasps> Robot bu da benim. Konuşuyor. Hadi burada dur sen. Bu da benim ama bunu da buraya koyacağım. Bakayım. Anne bu senin. Bu da benim kızım herhalde. Bana gelmiş çoğu. Ay üstüme giydim. Bu da neredeyse aynısıymış bunun. Aa, bu pijamayı biliyorum, istiyordum. <gasps> Bunun göbeği açı da gelmiş. Ama Lili böyle olmaz ki, hep sana çıkmış. Ben ne yapayım? Ta- takipçilerim beni seviyor diyeyim ben. Değil mi kızlar? Kızlar valla çok güzel hediyeler yollamışsınız. Ben bayıldım. Kızlar şöyle koyduk. Heh, tamam. O sonunda bana bir üst çıktı. Aha yine bana çaydanlık. Pardon şey tuzluk çıktı. Hadi burada elektrik süpürgesi var bu arada. Ha şu sipariş etmiştik, gelmemişti ya. Çok üzülmüştük. Bu başkan üstleri. Bizim yardımcıların üstleri de o var. İyi tamam, yardımcılarınki ise bunlar nerede kalabilir? Arkadaşlar bu arada yardımcılar için almıştık. Depremde deprem oldu biliyorsunuz, ardından atlattık. İnşallah olmaz bir daha. Amin. Oh, bir tane daha bana üst çıktı. Öf. Tamam. Kızım popit. Yuhu, hep bana yaşıyorlar. Bu arkadaşlarım benim kanalım olduğu için takipçilerim. Oh! Ya! Köpeği yuva çıktı. Çok güzel. Play. Kızım bu mayo. Mayonezi gönderseniz neyse. Hadi bakalım. Bütün hediyelerinizi bütün hediyelerinizi bir dakika. Söyleyemedim ya. Dilim dönmedi. Bütün hediyeleriniz için çok teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz. Bay bay.